Gel.
<clears throat> Hoş geldin. Kayıtta mıyız?
Abi videoyu Yavuz abi alıyor mu videoyu abi?
Hı hı.
Bomba bölgelerini koru.
Alıyorum alıyorum. Biz niye dört kişiyiz?
Tamam.
Enes geldi.
Geldim abi.
Geliyorum kardeşim.
Haydi bismillah. Kazamız mübarek olsun.
Geldim kardeşim.
Güdümlü roket attı adamlar var ya. Alt var alt.
Öldü.
İnce öldü.
Kapı girdi. Kapı girdi.
İki kişi.
Helal. Bir tane alt vardı abi, alt öldü mü?
Alt öldü alt.
Okey.
Maviye bomba atıyorum. Mavi geldi lan.
Çamaşır var, çamaşır var. Adam B plant.
Üç kişi.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Gri gri geçti.
Gride gride.
Gri de. Abi çıksan vurursun.
Çık vur şey Ömer. Ömer çık vur, adam seni beklemiyor, vur kardeşim. İşte bu ya.
Helal.
Zula kazandı.
Geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Şegi alt atla tamam mı?
Kapı yedi bombayı.
Kısa kısa. Kısa açtı abi. B M R B M R.
Amer, Amer, Amer.
Allah eskiden ses vermeden gelmeye çalışıyor.
Amer, Amer.
Adam mata böyle vurdu bana ya.
Aslan. As.
Saçmalığa bak ya.
Abi B M R arka diyorum, bakmıyorsunuz ki hiçbiriniz.
A.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Birinci mavi, birinci mavi.
Üç kişi.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Alt atlıyorum direkt.
Tamam.
Attım gri bombası.
Kısa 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 kısa.
Alt. iki alt iki
Öldü gri.
Abi kısa da adam.
alt var.
Canı kırk üç kısa.
Öldü, attım bir tanesi öldü.
İki kişi.
Bomba gitti.
Helal, tamam. Evet. Kısa var. Kısa kısa.
Bomba öldü işte ya.
Plant kısa.
Kısa geldi.
Helal.
Gladio kazandı.
Abi maçlarla vuruyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Alt düştü alt.
Kapı yedi bombayı.
Ya alt öldü, alt öldü. Şey var.
Adam ikinci mavi. B'de.
Çamaşır.
Aa,
Bize kaç kişi A çıkıyor? Bir dakika, bizden kaç kişi A çıkıyor?
A'ya yakın doğan ikili A gidecek abi.
Bomba kuruldu.
B kurdu.
Bir kişi çıksın. A çıksın beklemesin abi, bombalar geliyor. Bombaları beklemesin. Direkt gri rushlasın.
B, B kurdu mu?
Alalım şu oyunu hadi.
Tamam git B'ye git B'ye git.
Adam önümde ya. Adam nereye?
Gladio kazandı.
Adam Azrail gibi çıktı ha.
Adam kısadan rushlamış ki gelmiş değil.
ses çıkıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Şegi alt atla yine.
Gri var.
Kısa kısa.
Bir kişi kaldı.
Aşağı alt var. Evet.
Ya adam B gelmiş. B B arkanda İsmail arkanda İso arkanda arka.
B
Çamaşırda.
Çamaşırda mı?
Evet çam.
Helal.
Zula kazandı.
Öldü.
Hadi başka el vermememiz lazım.
O bomba iyiydi ha. İki tane düşürdüm.
Bomba bölgelerini koru.
Ritla A gel at, aşağı atla.
Alt geliyor, alt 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 alt.
Kapı yedi bombayı.
Al.
Bemer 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 gel Bemer geldi.
İki kişi tam kafadan.
Bemer.
Alt gelmiş, alt gelmiş, alt gelmiş.
Al.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Helal. Ma mavide mi burada? Nasıl bizim çamaşırdan ses aldım ben. O dikkat et yine orada.
Tek başınasın.
Ya aman koyayım. Tövbe tövbe tövbe.
Sövmeyin lan.
B plant ya abi. Vallahi bilerek söylemiyorum.
Tamam küfür etme.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Abi o seni kesecek han şimdi oradan.
Canım yok ya.
Olsun abi, sıkıntı yok. Ölsen problem yok.
Kasap.
Helal abi.
Helal be. <clears throat>
Kitim yok.
Kit yok mu abi?
<laughs> Yok.
Aldı al sıkıntı. Diseydi, diseydi mesela atardım abi. Diseydi atardım.
Bomba imha edildi.
Sıkıntı yok ya.
Zula kazandı.
Sakin lan. Ömer sakin ol, sakin.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, altıncı roundda bir küfür yedik değil mi? Onu bipleyeceğiz.
Almışsın birinciliği abi.
Ee,
Yok ediyorsun ha.
Enes abi de bir havaya girdi sanki Muhammed yeteneğine video çekiyor.
Yok oğlum, ne alaka?
Geçti gri gri adam.
Şey yedi bombayı. Kendim abi.
Abi.
Plant geçti ha. Alt geldi. Arkamda Enes abi.
Gri var, gri var,
Yakın var, yakın abi.
Ya bak A'ya giden bir tanesi aşağıya atlasın bak.
gri.
Şimdi diyor ben de sürekli aşağı göndermiyorum.
Aynen A çıkınca biri düş aşağı düşmüyor abi. Adam aşağı rushlıyor, dibinde duruyor.
Bomba kuruldu.
Bir alt düşün bir tane.
Gladio kazandı.
Adam nasıl vuruyor kanka bence o kadar ya?
Sniper öldüm sandım.
Bomba bölgelerini koru.
Alt atlıyorum ben.
Lider katili.
Kısa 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 kısa. Kapı ya kapı full kapı.
Şu bıçağı vuran kim arkada ya?
Alt
Mavide, mavide bir tanesi.
Tamam tamam abi.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helal.
Niye uçmadım diyorum. Nasıl öldürmüşsün? A gel.
Hadi abi altıncı şeyimizi alıyoruz, karşıya geçiyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Ritla sen gel. Mimar sen B, B git B.
Sakın vermeyek böyle bak, çok önemli.
Ya burası ıskaladım ya.
Alt düştü, alt alt alt.
Amer, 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 Amer.
Aga çok şey yaptım.
kısada ya.
Kurtar abi, kurtar.
Abo.
B, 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 İndirdi. Birinci
Abi adamlar bizi yok etti ya.
Adam çamaşır.
çamaşır.
Bomba kuruldu.
Hile.
Gladio
Bombayı
Abi o kadar materyal
kazandı.
bul ve etkisiz hale getir.
o kadar nasıl vuruyor abi? Bunda bir şey var ha abi, sana söylüyorum.
Çat attı. Bir şey yok abi, adam profesyonel. Belki de
Bombayı kur ve
Çok çok.
şey adamda on milyarlık bilgisayar var belki de.
patlat.
Bilmiyorum abi.
Çıkıyorum direkt.
Lastik yemedi. Gel mimar. Mimar Sinan.
Helal.
Alt var la, alt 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 alt.
Bir tanesi öldü, bir tanesi öldü ama.
Çamaşır, çamaşır, çamaşır.
Çamaşırda, çamaşırda, çamaşırda.
Çamaşır.
Çamaşırda.
Şişe gibi kursanıza bak bombayı.
Kablo.
Boş boş bekliyorsunuz. Kur bu bombayı.
Base kaçtı alt alt. Kur abi kur. Burada burada. Bizim base
Alt işte adam. Alt.
altta. Alt diyorum abi.
Sabahtan beri alt
Tam A kuruyor. A kuruyor.
Bomba kuruldu.
diyorum ya.
A kuruldu bomba ya.
Vur Ömer onu.
Kaçtı. Kendi base kaçıyor.
Ömer kaçırdın onu ya.
Şuradan gelecek.
Helal.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Alt geldi vurdu ya.
Bitirdi bombayı. Abi.
Tek başınasın.
Abi. Abi sorum onu. Çok zor. İki yüz yani.
Lider.
Abi yakın sana ya.
Gladio kazandı.
Çok çabuk düştünüz ya.
Ee.
Seri A bas.
Bombayı kur ve patlat.
Abi bak altta niye blokladın ki ya?
Kaçtım ya.
Abi geri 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 geri. Geri bizim eski bizim eski. Abi.
Adam plante bak, plante adamın yanından geç.
B M. Pompalı.
Abo.
Sen onu zor <laughs> geldi.
İnfonu verdiler ha, dikkat et. Tam geri gir oradan.
Burada adam burada. Soldan da geliyor.
Bir şey geliyor ha. Dikkat et.
Sol sol. Oradan da geliyor. Soldan da geliyor. Geldi arkadaş.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi.
Tamir vardı bir tane.
Bemer. Bemer aşağıda. Bemer altta. Amer gelecek. Amer gelecek. Nereye gitti?
Öldü abi o ya.
Kırmızı da otuz sekiz can. Side side A side. A side.
Ananı ikinci mavi. İkinci mavi var. Birinci maviye geldi.
Beni korusanıza ya abi.
İnsan insanı böyle sever.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sen Cumhurbaşkanısın abi. Sen niye böyle yaptın?
Ya konuşma ya.
Helal. <laughs> Beni korusanız da diyor.
Zula kazandı.
Sanki Predator.
Saçma sapan konuşma.
Bombayı kur ve patlat.
Seri B basalım ya.
Şu bir elli dokuz bomba.
Gir seri B'ye gir.
Mümkün varsa bir elli dokuz bombası ben atayım da. Adam bomba yiyor. bir elli dokuz bombası.
İnsan insanı böyle sever. Gir gir gir.
Ya bunda abi adam ölmüyor.
Oha.
Kendi base'inde.
Kendi base geldi. Kendi base geldi.
Gri kutu.
Biliyorum abi.
Yok bak.
Abo.
Nerede?
Ee, şeyde gri kutu kendi base tarafı. Ya B'deki gri şeydi taşta. <clears throat> Onu alırsan çok güzel. Alman da lazım şu anda canı bir. Helal. Adamda koruma kiti bile var.
Bomba kuruldu.
Helal.
Evet.
Zula kazandı.
Hadi bir tane daha en az alalım ya.
Aynen abi.
Bombayı kur ve patlat.
Bir gaza geldim. Bir, bir ölüyormuşum bombalara.
He. Plant yedi bombayı. Plant var. Helal.
Kısa kısa da attı bomba.
Nerede?
Kısa atıyor kısa.
Bizim base, bizim base, bizim base, bizim base.
Kısa da iki üç kişi var kısa.
Arkamız geliyor.
Öyle artık la.
Arkamız geliyor.
Ahmet.
Abi adam gri ya. Çok kötü gitti el ya kesat.
Gladio kazandı.
Gir abi şeye gir. B'ye gir.
Bombayı kur ve patlat.
Gene aşağıya smoklayak. Sağlı sollu bomba atak girek.
Bir de bomba atayım mı? Bir bombayı.
Of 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 of.
Oho, adam gene Matebayla vurdu ya. İndireceğim.
B M R bu.
Aşağı atladı.
Lider katili.
Bir tanesi daha burada. Benim canım yok.
Bir kişi kaldı.
Çamaşır bu çamaşır koş.
Geç plante geç abi.
He.
Zula kazandı.
Helal olsun. <clears throat>
Bombayı kur ve patlat.
Vur. Çamaşır nasıl vurdu lan?
Oha. Adam mükemmel abi. Adam mükemmelite.
Sen niye orada takıldın?
Kapıda sıkıyor. Aa.
Gladio kazandı.
Emir abi bugün Kurtlar Vadisi mi izledin?
Vallahi.
Bombayı kur ve patlat.
Bayağı gaza gelmişsin ha.
Ya.
A'ya çıkıyorum ben direkt.
Çık çık çık.
Kısa bir bomba atsın.
Çamaşır yemedi ya.
Çık abi direkt çık abi. Bombayı kurun direkt. Bekleyecek zamanımız yok.
Çamaşır var.
Çamaşır, çamaşır.
B M R, B M R, B M R.
Tek
Alıyoruz
Çamaşırda da dikkat edin.
yemedi.
gidiyoruz hadi.
Tek yemedi hemen.
Güzel. Şu anda beş ve ikiyiz.
Çamaşır var. Çamaşır.
Bomba kuruldu.
Kasmayın abi hiç.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Çamaşır.
Çamaşırda.
Çok güzel, helal aldık.
Abi sniper oynasam olur mu?
Olur.
Bitti maç bitti kardeşim.
Ama.
Maç bitti abi, ona sekiz bitti maç.
Ha pardon, u- uzadı sandım ha.
Aynen ben
Adam küçük nerede? Küçük nerede?
öldü.
Helal.
Zula kazandı.
Çok iyisiniz.
Maçı kazandın.
Ellerinize sağlık. Umarım güzel bir video olmuştur.
Çok güzel bir video oldu valla.
Abi videoyu kapat.
Herkese eline koluna sağlık.
<clears throat>
Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı